Evet, merhaba arkadaşlar. En son çok hastaydım ve iyileştim. üç gün özel beslenme. İşte basketten döndüm, Brawl Stars oynadım falan filan. İşte dünya rekoru videosu falan gelecekti arkadaşlar. O yarın olacak arkadaşlar ve sadece bunun için aradım ve basketten de tabii ki de Barış ve takip etmiş, abone olmuş sağ olsun. Onun da ismini buraya işte videoda söyleyeyim dedim. Barış. İzliyor, Barış izliyorsan adamın gibisin. Neyse. Videomuzun konusuna geçelim. beş dakikalığına bu geri zekalı telefon yüzünden. Bu arada yeni telefon... Aa, yarın video gelmeyecek çünkü yeni telefon da alacağım. Evet, bununla alakalı. Böyle arkadaşlar işte. Burasına basınca, ortasına basınca böyle sayı oluyor. bir, iki, üç diye. Şu küçük şeyden de sıfırlayabiliyorsunuz. Şu yanındaki küçükten. Bastım, sıfırladım. İşte bununla gelecek arkadaşlar yeni video. Bir de annem sinek vuracağı almış. Yıllardır. Ama yok yani amına koyayım. Bunu da yeni geldi buraya. Abi kolay ya. İşte. Reklam değildir, kurgu değildir. Neyse. Bizim kedi çıldırıyor. Barış ha buradaki hayvanın Şakir. Burada da şey var, bu yeni alındı. Beşlik götüne. Evet, kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.